Besime'nin bebeği Affan'dandır.
Beraber büyütürüz işte sen, ben, hepimiz.
Sen aciz, karaktersiz, beş para etmeyen bir adamsın.
Vay! Nereye kadar kaçacaksın?
Bu sana Güney'in dedim kaçaklar var ya. Jandarma kapı kapı onlar arıyormuş.
Birçok cinayetten aranıyor. Onlar gidene kadar benim burada kalmam gerek.
Öldüreceğim seni Aslan. Başka yolu yok, seni öldüreceğim.
Uzak Şehrin Masalı ilk bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.
Umay Ana çocukları için yaşarmış. Çocukları için nefes alırmış. Benim adım da Umay. Ben çocuklarım için yaşar. Çocuklarım için nefes alırım.
Bundan sonra benim paşama herkes Rıza Bey diyecek.
Peki bizim soyumuzu kim devam ettirecek?
Sen kimsesiz, sokakta kalmış, yardıma muhtaç zavallının tekiydin be. Vay!
Gidecek başka bir yerim yoktu abla.
Ne bir de bunları mı doyuracağız anne?
Benim boynumun borcu bundan sonra kardeşime destek olmak.
Bu çocuğu seviyorsan döneceksin Umay.
Melik çok korkmuştur, daha altı yaşında benim oğlum.
Aç.
Kim kaçırdı oğlunu?
Babası.
Uzak Şehrin Masalı ilk bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.